Hocamızın maç değerlendirmesiyle başlayalım. Buyurun hocam.
Maçın ikinci bölümü konuşulabilecek bir durum değil. Kaos haricinde konuşulabilecek bir şey yok. Bu kaostan rakibimizin bulduğu bir gol var. Maçın zemin açısından oynanabilir durumdayken ki iki takımın durumu topa sahip olan, istediği gibi topu yönlendiren takım Alanyaspor. Üçüncü bölgede çok etkili olamayan, e, rakip de bekleyen ve hızlı hücum şansı arayan bir takım görüntüsündeydi. Sonrasında değiştirdiğimiz yine formasyonla beraber daha box'ın içerisine daha fazla girebildik. E, bir iki tane cılız, bir tane kafa pozisyonu var. E, gol olması gereken dediğimiz. Onun haricinde kırılma noktaları var bence maçta. İki tane kırmızı kart. E, Ankaragücü'nün gördüğü kırmızı kartı görmüş değilim. Değerlendirme yapamayacağım. Fakat bizim gördüğümüz, bize verilen kırmızı kartı gördüm. Yani normalde o pozisyonun sarı kart bile belki de verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü oyuncunun ayağına değme var, evet doğru. Fakat bunu futbol oynayanlar e, bence çok daha doğru e, değerlendirir. Neticesinde iki kırılma anı. Fakat e, orada da yine kendimizle ilgili bir eleştiri yapmam lazım. Yani oyun rakibin low block dediğimiz bölgede beklemesiyle devam ederken kırmızı karttan sonra dışarıdan çok fazla uyarı yapmamıza rağmen basit ve e, sabırlı oyunu tercih edelim diye çok uyarılarım oldu. Fakat bazen oyuncular bazı anlarda topa dokunmak istiyorlar. Dolayısıyla e, hata yaptık. E, bu hatanın karşılığında da e, iki puanımıza mal oldu. Artı belki daha fazla şeyimize mal oldu. Çünkü altı numaradaki özellikle Fer bizim için çok e, önemli bir pozisyonda. Bu konuda takımın e, içerisinde o pozisyonda çok oynayacak oyuncumuz da var diyemem. E, sakatımız var. Dolayısıyla bugün <clears throat> futbol adına ilk bölümlerde, ilk yarının ilk bölümünde e, daha doğrusu rakibin kırmızı kart gördükten sonra bizim kırmızı kart yediğimiz zamana kadar futbolun oynanabileceği alanlarda, zamanda e, olumlu şeyler söyleyebilirim. Ama onun haricinde e, zararlı çıktığımız bir maç oldu. Bir puan, evet puan her zaman önemlidir, iyi. Fakat e, kazandığımızdan çok e, bazı şeyleri kaybettik, özellikle oyuncu açısından. Bu bizim için iyi değil. Şimdi hemen bunu unutup bir an önce yine çok zor bir maç olan Başakşehir maçını hazırlamamız lazım. Ankaragücü'nü de tebrik ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.